O altı nokta bir sallamaya başlayınca diyor ki adam bağırmaya başladı. Yeter, yeter. Artık dayanamıyoruz. Öyle diyor, baktım Allah Allah. Yani içeriden bir feryat var. Yeter. Durduramıyoruz. Hani bunun önüne beşerin gücünün geçme ihtimali yok ki ya. Kale gibi binalar yapmışlar. Yerle bir olmuş. Şimdi o manzarayı görünce ya tamam da neden böyle? Bu çaresiz, beşerin bu çaresizliği Cenab-ı Hakk'ın hoşuna mı gidiyor? Bakın Cenab-ı Hakk'ın insanı yaratmaktaki gayesi eğer insanı yaşatmak olsaydı krallar gibi yaşatırdı. Hiç sarsılmayan bir dünyada cennetin bütün standartlarını dünyaya kurar, insanı krallar gibi en yüksek konforda yaşatırdı. Buna hiçbir mani yok. Milyonlarca gezegenleri, galaksileri çevirene bu iş zor gelir mi ya? Ama Cenab-ı Hakk'ın maksadı insanı yaşatmak değil, keyif ettirmek değil, hayattan lezzet aldırmak değil, hayatını düzenlemek, güzelleştirmek, hayattan herhangi bir şekilde bir lezzet almasını temin etmek değil. İlahi irade insanın yaşamasını değil, Allah'ı tanıyıp da ihtiyaç hissetmesini irade etmiş. Yani kainattan maksat bu dünyaya yaşamak için gelmedik. Bu dünyaya keyif etmek için gelmedik. Bu dünyaya Allah'ı tanıyıp da bilmek, daha ilerisi hissetmek için geldik.